Bu arada şeyi söyleyelim şefim. Bu yağ ne olacak denilebilir dibinde ya, kalan yağ biliyorsun. Onu tekrar pişirmeyle kullanabiliriz.
Tabii ki.
Çünkü taşlarımız temiz.
Götüreyim mi bunu şefim?
Evet. Tabii ki.
Siyahlık mı kalmış şefim?
Tamam.
Temizledik onu.
Dönebiliyorsun. Teşekkür ederiz. Sen Görkem nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum şefim. İyi gitti ama şu an pek iyi hissetmiyorum.
Niye?
Tuzu dalgınlığıma geldi, yağ götürdüm unuttum diye.
Anladık zaten bu heyecandan. Buraya kadar götürdüyse.
Yağ götürünce daldım şefim.
Teşekkür ederim Görkem.
Afiyet olsun.
Gel gel. Nerede bu?
Buzun içinde eridi şefim. Kabı sıkıntı olur diye düşündüm ama dikkatsizliğimle alakalı.
Bunun kabın içine konulmasının sebebi var. Buz buna değecek ama kesinlikle ve kesinlikle havyara değmeyecek. Eğer bizim herhangi bir bizim restoranda olsaydın bu havyar çöp. Yiyemeyiz. 100 gramı yanlış bilmiyorsam 1200 lira.
Evet.
1000, 1200 lira. 1200 liralık zarar var orada.
Yani eğer benim Mehmet Şef'im veya Danilo Şef'in restoranda olsaydın çok ciddi zılgıt yemiştin şu anda.
Kimse mutlu değil diyebiliyoruz.
Teşekkürler kardeşim.
Sağ ol şef.
Yani şöyle artık sektöre atıldınız. Şey yok. Yani bütün tek tabak yok artık. Böyle meşakkatli işlere alışacaksınız. Havyar. Tuzu niye kullanmadın peki?
Yağ götürdüm ya şefim. Yağ götürünce dalgınıma geldi. Geri tezgaha gelmedim. O yüzden. Yoksa koyacaktım. Koymak için getirdim şefim tuzu. Düzen plasımda vardı yani şef.
Bu büyük hata. Bol şanslar.
Afiyet olsun şef.
Teşekkürler Görkem.
Rica ederim.